Selamünaleyküm dostlar. Lütfen izlerken abone olmadan geçmeyin. Çok güzel bir sürü yakaladık. Şimdi koyunların sesini duyuyorsunuz. Kuzulardan ayırmışlar diye şu anda hepsi kuzularını çağırıyorlar. Maşallah. İlk önce bir maşallah demeyi şey yapmayın lütfen. Çok güzel bir maşallah deyin, bir bismillah deyin. Bu şekilde izlemeye başladım. Mizgin Bey kolay gelsin. Nasılsınız Mizgin Bey? Teşekkürler, Allah razı olsun. Hayvanlar mı güzel? Sizin sadece ahır sıkıntınız var. Ahır sıkıntıdır. Dostlar görüyorsunuz yem. Yem vakti. Kıvırcık saçlı bir tane buldum. Geliyorlar hayvanlar. Yiyorlar. Bu arkadaşlarımız günde iki öğün yem veriyorlar hayvanlara. Yiyebilinceye kadar, yiyebildikleri kadar yem veriyorlar. Şimdi bir yem verdiler. Ondan sonra sürüyü buradan sürdüler. Uzak bir yere götürdüler, bir 100 metre falan. Bir daha içlerini doldurdular. Bu şekilde günde iki öğün yem veriyorlar. En sonunda çayımız gelecek, içeceğiz. Kuzularını ayırdıkları için nasıl burada suyu nasıl yapmışlar, yemliklerine bakın. İçinde poşet, muşamba gibi bir şey koymuşlar. Bu şekilde. Burası dolmuş. Hortumu alalım. Biz de biraz içelim. Şurayı dolduralım. Şimdi ben de biraz içeyim. Koyu suyu. Suyumuzu değiştirdik. <coughs> Hepsi yavrularını çağırıyorlar. Video me hezar carî seyr bû law.
Evet.
Tu nêrî?
Evet, nêrî wele.
Dostlar, sürümüz 400'e yakındır. Hepsi şu anda yemiyorlar. Hepsi yavrularını çağırıyorlar. Hepsi birer annedir. Evet. Bu şekilde. Şu an traktörcüye gidiyor. Aleykümselam dostlar. Bak onlar da saman yüklemiş götürüyorlar. Saman çünkü çok pahalıdır. Tonu 10 bin liradan bahsediliyor. 10 bin liraya saman verilecekse sade arpa verseler daha iyidir. Durum budur. Gel balım gel. Merhaba, merhaba. Yerinizi paylaşır mısınız benimle? Bu çok bağıranlar yeni doğum yapanlardır. Evet sevgili dostlar. Köydeyiz. Arkadaşlar bu koyun hastalığı nedir ya? Baksanıza nasıl olmuş bunun şeyli memeleri. Gel. Sen de çekeyim. El salla. El salla. Destê xwe bike. Bay bay ke. Ha canım benim. Evet, vay sirke, sirke. Dedi. Ha pez dikişinin. Van xweşa vê mê çi ye? Va çiçekê ve çima bûne? Çi tu nizanî tu çawa nizanî? Ben geç mi tamam mı bu da zanim. Nero. <laughs> Evet dostlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Lütfen abone olmadan geçmeyelim. Abi şimdi teşekkür ediyorum.
İyi seyirler diliyorum lütfen. Herkese bol kazançlı işler diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimin kalbine geçiyorsa Allah onu versin. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler diliyorum.